Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl bir insanın Minecraft'ta bir insanın şekline bürünmeyi göstereceğim. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Direkt bir tane arkadaşlar bir tarayıcı açın arkadaşlar. Tarayıcıya arkadaşlar şey yazacaksınız. Arkadaşlar bunu yazacaksınız. Bakın şunu yazacaksınız. Arkadaşlar bunu yazacaksınız. Eğer tabi bulamazsanız ben size bu şeyin linkini vereceğim arkadaşlar. Bu arada sürümü söyleyeyim arkadaşlar. 1.12 ile yani 1.10.2 ile 1.12.2 arasında arkadaşlar sürümler. Ondan sonra buna tıklayacaksınız en öndeki şey işte siteye. Bu da yükleniyor arkadaşlar. Yüklensin. Evet, geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz aşağı kaydırın. Ne olduğunu falan gösteriyor eğer bilmiyorsanız size ben göstereyim. Tabi arkadaşlar hiç Forge diye bir uygulama var Minecraft modları falan için. Onu indirmediyseniz arkadaşlar, yani şey direkt diyelim bilmiyorsanız, diyelim ilk önce modu indirmek istiyorsanız ilk önce Forge diye şöyle aşağıda gördüğünüz gibi bir uygulama var. Onu bilgisayarınıza indirmek isteyecek. Evet deyin arkadaşlar. Sonra indirmeye başlar arkadaşlar. İndirince de buraya gelirsiniz işte. Ondan sonra arkadaşlar sağ tarafta sürümler var gördüğünüz gibi. Ben 1.12 demiştim. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Sizi böyle bir yere atıyor arkadaşlar. Şuna basıyorsunuz turuncu olan Install'e. Arkadaşlar bastıktan sonra arkadaşlar diye bir adlı uygulama var ya, CurseForge diye. İşte o şeyi açacaksınız arkadaşlar. Sonra bilgisayarınıza iniyor arkadaşlar. İndikten sonra hemen göstereyim. Bu uygulamayı açacağı için ben bunu Bobby 1545 diye adlandırdım arkadaşlar. Burada bir sürü var, kamera modu falan çok indirdim ben. Sonra bu adlandırdığınız o modu gireceksiniz arkadaşlar, indirdiğiniz. Play'a basın arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Basın. Bekleyin. Yükleniyor arkadaşlar ve geliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biraz bekleyin, açılacaktır. Bu birazdan açılacak arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım diyecektim. Geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar biraz bekleyelim, yüklensin. Gördüğünüz gibi bu indirdiğiniz Forge'nin modu arkadaşlar. Eğer buradan yüklenenlerden falan gelip de arkadaşlar bu sürüm seçersiniz ya başka bir sürüm.
Seçerseniz arkadaşlar olmaz. Bu direkt modun şeyi Minecraft'ı. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra buna oynaya basın. Ondan sonra bunu tiklemeden, buna basmadan, tik atmadan direkt oynaya basın arkadaşlar. Bu da biraz bekletiyor. Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, hazırlanıyor. Açılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gittim. Şimdi sizi yani belki korkarsınız ama korkacak bir şey değil. Ondan sonra işte açtıktan sonra burayı kapatabilirsiniz. İşte biraz bekleyelim. Gelecek nasıl olsa. Biraz bekletiyor bu. Gördüğünüz gibi geliyor. Bakın arkadaşlar, eğer Minecraft'ın herkes böyle modu indirdiğiniz için modun Minecraft olduğu için böyle yazılar falan çıkacak. Korkmayın arkadaşlar, mod açılıyor. Yani korkacağınız bir şey değil, virüs değil yani, korkmayın. Bunlar yükleniyor böyle mod falan arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin işte. Ben geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı Minecraft. Arkadaşlar bir de iyi tarafı da var. Mesela çok oyunculuğa da girebiliyorsunuz. Bir sunucu IP'si biliyorsanız girin, çok oyuncu da girebiliyorsunuz. Tabi o şeyde de bu modu açabiliyor musunuz? Güvenlik duvarı yoksa açabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, hiç modsa tıklamadan dil de değiştirebilirsiniz. Modsa tıklamadan hiçbir şeye. Tek oyuncu server'a geliyorum. Ben burada çok dünya açtım. İkisinden birine gireyim. Ya da ben sizin için yeni bir dünya açayım. Hatta gerek yok ya, uzun sürüyor. Benim bir dünyam var, ona gireyim arkadaşlar. Göstereceğim size. Bu arada oyunun seslerini de fullledim. Bir ana sesi falan her şeyi kapatacağım. Yoksa benim oyunda videoda sesim duyulmayacak. Bir videoyu durdurmam lazım arkadaşlar. Hemen oyuna girince bir videoyu durdurup sesten ayarlamam lazım. Evet arkadaşlar, hemen oyunun sesini falan ayarladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim başka bir oyuncunun ya da aynı oyuncunun, yani işte bir oyuncunun şekline bürünmeye göstermek için bu modu ilk önce aktif etmek için, o yüzü görmek için arkadaşlar B'ye basıyorsunuz. B tuşunuza basıyorsunuz bir kere. Böyle bir sekme geliyor. İstiyorsanız Steve'e bürünün. Kendiniz gibi. Ama ben kullanıcı, bakın hayvanlara da falan, domuzlara da bürünebiliyorsunuz. Mesela ben domuzu seçtim. Morpladım. Gördüğünüz gibi domuz oldum arkadaşlar.
Ya da ne bileyim arkadaşlar, gene B tuşuna basın bu arada. Cadı istiyorum. Cadı olmak istiyorum. Buna basıyorum. Morpluyorum. Cadı oluyorum arkadaşlar. Tekrardan geliyorsunuz arkadaşlar. Ben size bir hemen şey olmayı öğreteyim. Ve oyuncunun kılığına bürünmeyi. Ama ora açılmıyor. Heh, tamam, yüklendi. Burada bir notch var gördüğünüz gibi. Bunu direkt seçip morplamayın bakın. Buna bastıktan sonra notch'u edit diye bir şey var. Buna tıklayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi notch geliyor. Şurada username diyor. Gördüğünüz gibi şu sol altta. Sonra burada notch yazıyor. Bunu silin, istediğiniz bir şeye dönüşün. Mesela ben buraya he yazıyorum. Böyle bir adam geliyor arkadaşlar. Bunu morpluyorum gördüğünüz gibi. Böyle bir şey oluyorum. Daha bitmedi arkadaşlar. Bu oyunda özel güçler de var bu modda. Arkadaşlar diyelim bunu editlemek mi istiyorsunuz bu adamı? Editliyorsunuz tekrardan. Bakın şurada bir şey var. Ben bunu montajda gösteririm. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir yere geliyor arkadaşlar. Buradan speed'inizi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben tam bir yapsam. Bakın gördüğünüz gibi tam bir yaptım. Morpladım. Bakın hızıma bakın. Gördüğünüz gibi çok hızlı oluyorum. Şöyle göstereyim de size hızımı. Çok hızlı oluyorum arkadaşlar. Gayet iyi bir mod. Daha bitmedi arkadaşlar. Daha bir sürü aslında mod da geliyor. Bakın gördüğünüz gibi burada bloklar var. Ne bileyim denemelik bloklar da var. Bunları da göstereceğim arkadaşlar. Çok iyi bir mod arkadaşlar. Böyle uçabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Tekrardan B'ye basın. Daha editimiz bitmedi. Her şey var. Editleyip bu tekrardan buraya geliyorsunuz. Ondan sonra bakın burada attack diye bir şey var arkadaşlar. Bunu Knock Batch diye ben bunu Knocuk Batch diye bir şey var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bunu morpluyorsunuz. Tamam mı? Gördüğünüz gibi. Ama eğer kolunuz Steve olursa korkmayın, karakteriniz Steve olmuyor. Arada öyle bug'lar oluyor arkadaşlar. Sonra şuradan bir şey arkadaşlar. Bu gerçek oyuncu değil. Yani bu elimdeki şey gerçek oyuncu değil. Şu gerçek oyuncu değil arkadaşlar. Bu modun getirdiği bir şey böyle. Bu yani denek. Arkadaşlar böyle bir hayvana ya da gerçek bir player oyuncuya vurduğunuzda arkadaşlar böyle 2 metre havaya uçuyor. Arkadaşlar bu nasıl oluyor derseniz normal bir karakter seçtiğinizde olmuyor arkadaşlar. Gösterdiğim gibi bakın. Edit'e basıyorsunuz. Bunu buraya seçelim. Bak bunu knockback seçtiğimiz için, bunu da böyle morpladığımız için vurduğumuzda 2 metre havaya uçuyor. Bunu seçmezsek 2 metre havaya uçmuyor. Normal insan gibi vuruyorsunuz. Bunu da kendi sword'um yani. Sanki havalı göstermek için bir sword yaptım, o kadar arkadaşlar. Ve böyle bir yer var arkadaşlar. Ben yaptım burayı. Bloklar çok güzel. Şu elimdeki blok. Onları da göstereceğim.
Arkadaşlar daha çok iyi. Mesela daha şuradan bir Steve seçin arkadaşlar. Çok güzel. Bakın buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Bakın böyle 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 falan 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 yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben resetleyip yani düzeltebiliyorsunuz. Mesela armları falan da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Armları böyle yapıyorum. Kolunuzu kaldırabiliyorsunuz. Ne bileyim, her tarafınızı kaldırıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi bir mod mesela bu. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Ne bileyim, siz boynunuzu mu uzatmak, bakın gördüğünüz gibi ayırıyorum böyle, tamam mı? Böyle değişik bir şey yaptım kolumu. Morpladım arkadaşlar. F5 atayım. Gördüğünüz gibi kolum çıkık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolum çıkık. Mesela B'ye bastım. Tekrardan bunu editlemek istiyorum. Buraya geldim. Ne bileyim arkadaşlar, direkt vücudum. Aynen bakın kafam mesela ben 2 metre. Diyelim yazmak istemiyorsanız direkt buradan mesela. Tamam, 99 bin falan yaptım. Kafam yok yerinde yani, uçtu gitti. Kendinizi böyle korkunç yapmak istiyorsanız da böyle bir şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok iyi bir mod. Arkadaşlar bayağı gayet iyi bir mod. Tekrardan editleyip buraya geliyorsunuz işte. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Şu alttaki sekmeden oluyor zaten her şey. Konsol gibi bir şey. Mesela karakterimi de uzatabiliyorum arkadaşlar. Buraya mesela 99 yazdığımda karakter yok oluyor arkadaşlar. Boyunu da uzatabiliyorsunuz. Morpladığımda karakterim uzuyor falan işte arkadaşlar. Böyle bir mod. Çok güzel bir mod. Geri eski skininize gelmek istiyorsanız şöyle bir şey yapacaksınız. Bu tekrardan Notch'a geleceksiniz. Edit diyeceksiniz. Bu şu Notch yazısını sileceksiniz. Arkadaşlar buraya şey yazacaksınız. Kendi Minecraft'taki isminizi yazacaksınız. Çıkıyor direkt. Bunu morplayıp kendi eski skininize dönebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hızım da bir harika. Her şey olabiliyor arkadaşlar. Böyle güzel mod. Arkadaşlar blokları falan göstereyim. Direkt bir saniye bir F şuradan bir şey yapayım da F5 atayım. Heh. Gayet iyi. Mesela bloklar böyle işte renk blokları istediğiniz gibi parlak güzel bir renk blokları böyle parlak falan. Güzel bir blok işte bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bloklar falan arkadaşlar. Böyle güzel. Bu arkadaşlar ne diye sorarsanız koyayım böyle bir şey, heykel gibi. Vallahi bunu vuruyorsunuz gidiyor böyle bir şey arkadaşlar bu da. Bu da işte şu yumurta var zaten. Arkadaşlar bu yumurtada böyle işte şey spawnlıyor, denek spawnlıyor. Ne bileyim bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu vallahi öğrenemedim ama.
Vallahi bir şey yapıyor, anlamadım. Tabi arkadaşlar bu deneklerin üstüne sağ klik basıyorsunuz. Üstüne çıkabiliyorsunuz ama gidemiyorsunuz. Ve üstünüze çıkabiliyorsunuz. Çifte basıp inebiliyorsunuz tekrardan. Böyle arkadaşlar, bu adamın yapan oyuncunun bu YouTube kanalı. Buna basıyorsunuz. T'ye basıyorsunuz. Burada videosu var. Tıklayıp YouTube kanalına gidiyorsunuz. Bunlar o işe yarıyor arkadaşlar. Bu bloklar falan. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla Minecraft'ta mod videolarını istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki bölümde hoşçakalın. Bay bay.